Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, koronavirüs aşı çalışmalarında büyük bir yol kat edildiğini ve Ekim-Kasım aylarında hastalara uygulanabilecek duruma gelebileceğinin müjdesini verdi. Ateş Kara, yeni tip koronavirüs aşı çalışmalarının dünya genelindeki durumunu paylaştı. Aşı çalışmalarındaki aşamaları gösteren tabloyu yayınlayarak çalışmaların şu an faz 3'te olduğunu, yani binlerce kişiyle aşının koruyuculuğuna yönelik çalışmalar yapıldığını belirtti. Bir sonraki fazda aşının insanlarda kullanılabilir olduğunun otoriterler tarafından değerlendirileceğini paylaşan Kara, aşının Ekim-Kasım ayı gibi kullanılabileceğini belirtti. Kara, Covid-19 aşı çalışmalarının bugün için dünya genelindeki durumu, şu anda faz 3'te olan aşının Ekim-Kasım ayı gibi kullanılabilme ihtimali görünmekte ifadelerini kullandı.